Geçmeden önce abone olup like atmayı ve bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Bu arada benim adım Binnay. Hadi o zaman videoya geçelim. İyi seyirler. Evet. Dışarıdan başlayalım. Böyle bir tane villam var kocaman. Burada bir tane çiçeğim var. Sonra burada oturalım diye bahçede öyle bir tane oturağım var. Eve geçelim. Burada maske kutusu var maskelerimi koymak için. Burada misafirler için böyle dezenfektan var. Burada montlarımızı koymak için bir tane şey var, dolap. Evet. Salona geçelim. Salonda böyle televizyonumuz var. Televizyon izleme köşesi var. Sonra burada bir tane çiçek var, koyunlu. Bence çok tatlı. Sonra burada bir tane misafir koltuk var kocaman. Sonra burada pufumuz var beyaz. Burada çiçek var, orkide. Sonra burada da bir tane masa var. Ondan sonra burada bir tane halı var. Geçelim buraya. Burada böyle sallanalım diye bir tane şey yaptırdım. Aldım yani. Sonra burada bir tane çiçek var. Evet. Sesim kötü gelebiliyor olabilir. Çünkü hasta oldum. Burada makyaj odası var. Ojelerim. Böyle şey var. Adını unuttum. Kremlerimiz. Anlıklarımız falan var. Burada güneş kremi var. Burada da işte gözümüze sürülecek şeyler var. Parfümlerim falan var. Evet arkadaşlar, burayı daha ne yapacağımı bilmiyorum. Siz de yorumlara yazın burayı ne yapayım. Evet arkadaşlar, şimdi asansörle ikinci kata çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci kata çıktım. Buraya daha bir şey koymadım. Terasa girelim, havuzlu yere. Burada oturalım diye böyle bir tane şey var. Buraya da ayaklarımızı uzatalım diye. Sonra burada şeylerimiz var. Havuz yatakları falan var. Paralı bir havuz yatağımız falan var. Burada bir şey var. Yatmak için işte adını unutuyorum ben.
Evet. Mutfağa geçelim. Mutfak da böyle. Mutfağı tam tanıtmayacağım. Böyle bildiğiniz mutfak. Odama geçelim. Burada kalpli bir lamba var. Çok tatlı ve güzel. Sonra burada bir tane neydi adı? Bilgisayar var. Sonra oturmam için şey var. Burada iki tane telefonum var. Burada çantam var. Bu arada ben daha üniversiteyi bitirmedim. Sonra burada kameram var. Kameralarım var. Burada kalpli bir çiçek var. Sonra gözlüğüm var. Yakıştı mı? Ondan sonra burada pijamam var. Burada günlük var. Burada oyun kartları var. Buraya para koymak için, buraya da kredi kartlarımız falan koymak için. Burada bir tane çiçek var. Burada böyle bir tane gece lambası var. Dijital saat var. Burada da yatağım var. Böyle. Burada bir tane kamera var. Eğer odama birisi gelirse görmesinler diye. Sonra burada böyle şeyim var. Kulaklıklarım. Burada taçlarım falan var. Burada çiçeklerim var. Mumum var. Spor odam. Böyle bir tane tablo var. Burada bir tane şey var. Saat. Sonra burada oturayım var. Dinleneyim diye. Burada karpuzlu bir tane şey var. Burada şeyim var. Böyle. Sonra burada ağırlık var. Böyle kaldırıyorum. Sonra burada suluğum var. Sonra burada küçücük bir tane şey var. Bunu bir de taşıyabiliyorum. Hatta bir dakika şöyle kamerayı koyayım. Çok kolay bence. Evet. Sonra burada bir tane tabletim var. Tablet demişim, laptopum var. Banyoya geçelim. Banyoda böyle. Evet arkadaşlar. Eminim videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı ve bildirimleri tümünü açmayı unutmayın. Hoşçakalın.